Herkese merhaba arkadaşlar. 23 Haziran Perşembe yine bir Ankara programıyla bir aradayız. Bugün Ankara'da 10 koşuluk bir program var. Birinci koşuyla birlikte saat 1.30'da birinci altılı ve beşinci koşuyla birlikte de ikinci altının yine başlangıç ayağı var. Saat 3.30'da normal saatinde start verecek. Tabi akşam da yine İzmir programı vardı fakat ben bugün Ankara'ya vakit ayırabildim. Bugün Ankara'ya yoğunlaştım. O yüzden bugün Ankara ile devam edeceğiz. Daha sonra yine <clears throat> aynı şekilde kaldığımız yerden çift pistlere devam edeceğiz. Tabii ben yine bugün Ankara için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara'da birinci koşu saat 1.30'da satış bir mücadele dörtlü kara İngilizler'de 1500 metre kumda da 9 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi performans olarak birbirlerine çok yakın safkanların bir araya geldiği bir mücadele. Tabi 2 numaralı He-Man. Vedat Kaplan idaresinde ben safkanın 63 günlük arasına rağmen bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Safkanın rakip noktasında 3 numaralı Kings Impact, yine Vedat Demir idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. 5 numaralı Red Tornado, yine Burhan Kılınç idaresinde yine 7 numaralı 8 numaralı Caster Rising, yine Müslüm Çelik idaresinde bence yeterli olacaktır. Yani 2, 3, 5 ve 8 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Geldik ikinci koşuya. Maiden bir yarış daha 3 yaşlı Araplarda 1300 metre çimde de 11 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 2 numaralı Düldül. Mehmet Salih Çelik idaresi safkanın son ikinciliği bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gereken safkandan çok iyi bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında 7 numaralı Kocaoğul. Yine Mehmet Akyavuz idaresinde önemli bir Yelhan temsilcisi safkan kumda mükemmel koştu. Çime giden pedigrisiyle yine bugün rakip olacaktır ki rakiplerinin en ufak hatasını geri çevirmeyecektir. Yine yerimiz varsa 8 numaralı Şendoğdu Velat Demir idaresinde bu 3 safkan ayrım yapılmadan bence kuponlarda şans verilmeli. Yerimiz varsa bombada 5 numaralı Gökkara'ya da bir çarpı atabilirsiniz. Fakat dediğim gibi 2 numaralı Düldül'den iyi bir koşu rakip noktasında 7 ve 8 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Geldik 3. koşuya, şartlı 4 mücadele 3 yaş İngilizlerde 1400 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Kitabı kısa mesafe koşu 2 numaralı Çetrefilli. Son yarışında ağır grupta koştu safkan. Önemli rakiplerini geride bıraktı ama uzunda koşmuştu. Yine Hışman çizgi dersinde en şanslı safkandır. Kısaya da giden pedigrisiyle ve daha önce de koştu. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir.
Eğer bu yarış uzun olsaydı size banko olarak verecektim ama kısa olması dolayısıyla yine 1 numaralı Bella France Muhammed Özdemir idaresinde, yine 4 numara Victor Weapon yine Velat Demir idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Hatta ve hatta yerimiz varsa 7 numaralı Seriday, dediğim gibi uzun olsaydı 2 numara Çetrefilli'yi banko verecektim. Kısa mesafede güvenemedim. 2, 1, 4 ve 7 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Geldik dördüncü koşuya. Şartlı 3 mücadele döhöv dişilere has bir yarış 3 yaşlı Araplarda 1300 metre kumda da 5 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki önemli bir Kaysber temsilcisi 2 numaralı Beyaz Sevgi çimde mükemmel koşmuştu. O gün yağmurlu bir gündü ve ağır çimde safkan mükemmel bir derecede kalitesini ispatladı. Bugün Ercan Çankaya idaresinde yine kuma giden pedigrisiyle kumda çalışması mükemmel olan 2 numara Beyaz Sevgi bence seri birinciliklerine devam edecek düşüncesi içindeyim. Günün yine bankosu olarak safkanı değerlendirmek istiyorum. Rakip arayacak arkadaşlara da 1 numaralı Ateşim rakibinin en ufak hatasını affetmez ama 2 numara Beyaz Sevgi normalde kazanması gereken bir yarışa çıkıyor. Günün bankoları arasında değerlendirilebilir. Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Maiden bir yarış var. 3 yaşlı Araplar 1300 metre çimde de 11 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 3 numaralı Hardin. Özcan Yıldırım yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda günün bankosu olarak değerlendirilebilir ki küçük kuponlara. Fakat ben yine safkana güvenemedim. Her baktığım derece, her baktığım çalışma 10 numaralı Bak Yavru'ya çıkıyordu. Mücahit Bayır idaresinde ben değerlendirilmek istedim. Rakiplerinin de en ufak hatasını affetmez. 3 ve 10 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Geldik 6. koşuya, handikap 15 mücadele 4 yukarı Araplarda 1400 metre kumda da 14 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi Kadir Demirel'le yine safkan aslında Mert Gökalp Aslan'la son yarışında çıkmıştı. 1 numaralı Oğul Şah bugün Kadir Demirel var. Son çalışmasını tamamladı. Bugün öncelikle değerlendirilir 1 numaralı Oğul Şah. Rakip noktasında 5 numaralı Baba Ramazan. Yine Aziz Akdemir dersi muhakkak denenmeli. Yine son yarışını ölçü almadığım 6 numara Baba Hakkı yine Vedat Abiş idaresinde 8 numara Günkut önemli bir aya bakan temsilci Müslüm Çelik idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani 5 numaralı Baba Ramazan ve 1 numaralı Oğul Şah'ı biraz daha önce tutsam da rakibi noktasında 6 ve 8 numaralı safkanları da muhakkak kuponlarda şans verelim. Bu 4 safkan biraz daha ön planda olacak bu dengeli koşuda.
Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. Handikap 14 mücadele dişileri has bir yarış 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kumda da 9 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında ben bu grupta bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşündüm ki o da 1 numaralı Lirop Muhammed Özdemir dersinde gerek kumda mükemmel koşan safkan son çim yarışları ölçü değil. Safkan iyi yerlerde bakılan safkan 23.9 gibi mükemmel yakında bir düzlük sprint olan safkan bu gruptan çok çok üstün olan safkan Muhammed Özdemir'in bu önemli Scarface Times'in yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bu gruptan üstün olan safkanın bu grubunu geçmesini bekliyorum. Baktığım zaman zaten bu safkan gelmezse o zaman buranın kapanması gerekir. Bütün safkanların geliri var. Bir numara Liriopi biraz daha gruptan ayırdım ve günün bankolar arasında değerlendirilebilir. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Kısa vade 7 bir yarış var. 2 yaşlı İngilizlerde 1200 metre çim 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 6 numaralı Sensin Oğlum. Önemli bir Mountain Kate temsilcisi Özcan Yıldırım idaresinde bugün en şanslı safkan olarak göze çarpıyor. Yalçın Batur koşusunda bugün iyi bir koşu gelecektir. 6 numaralı Sensin Oğlum'dan ben sadece bir tane rakip gördüm. O da 2 numara Gezal. Ekürü avantajlı yine Işman Çizik idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine yerimiz varsa 5 numaralı Nirvana'ya da Vedat Abiş idaresinde bir çarpı atabilirsiniz. Yani 6, 2 ve 5 numaralı safkanlar bu keyifli mücadelede yeterli olacak gibi gözüküyor. Burada bomba arayacak arkadaşlara da 1 numaralı Berka'yı öneririm. Geldik altılı ganyanın tabelayana. Maiden bir yarış var. Döhö 3 yaşlı Araplarda 1300 metre çimde de 10 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 1 numaralı Alzenginoğlu. Bu önemli Haber Baturhan Baba Kanatlı Tümöz Bey Aziz Akdemir idaresinde son kum yarışını ölçü almıyorum. Çime giden daha iyi pedigrisiyle uygun grupta söz sahibi olacak safkandır. Ben burada sadece bir tane rakip önereceğim. O da 7 numaralı Pişman Ağa Vedat Abiş idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını geri çevirmeyecektir. 1 ve 7 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim keyifli bir mücadele gibi gözüküyor. Geldik altılı ganyanın son ayağına. Handikap 14 bir mücadele var. Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1400 metre çimde de 20 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Tabi bugün Ankara gerek birinci altılı olsun gerek ikinci altısı çok da güzel ikramiye verecektir. Bunu da altını çizerek söylüyorum.
1 numaralı Gürsey her zaman bu tarz grupları değerlendirebilir. Aziz Akdemir idaresinde öncelikle değerlendirilir. Yine 2 numaralı Kızılok önemli bir Kayseri temsilcisi Kadir Demirel idaresinde son üçüncülüğü tatminkardır. Rakiplerinin en ufak hatasını affetmez. Yine son 5. yılında kıpırdanan 4 numaralı Alkat'tan yine Cemal Pasoy idaresinde yine 3 numara Yavuz Kral muhakkak kuponlarda şans verilir. Serkan Yıldız'la yine 5 numaralı Damla yine Mehmet Akyavuz'la muhakkak bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Aslında 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama 10 numaralı Sufle yine yerimiz varsa bombada muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor 10 numaralı Sufle. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı safkanlar ayrım yapılmamalı. Yerimiz varsa 10 numaralı Sufle bence yeterli olacaktır. Yine tuttuğunuz safkanlar varsa yine 7 numara Bertan gibi, 6 numara Akbatur gibi safkanları da deneyebilirsiniz. Ama önceliğim 1, 2, 3, 4, 5 ve 7 numaralı, özür diliyorum 10 numaralı safkanlar olacaktır. Ankara yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi akşam İzmir vardı ama bugün Ankara'ya yöneldik. Ankara'ya vakit ayırdık. Yine bir sonraki yarış günlerinde tabii yine ikili koşularımızla, ikili pistlerimizle devam edeceğiz. Bugünlük şimdilik Ankara. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.